Altay tankı TCG Anadolu'yla tanıştı. İsmail Demir, Twitter adresinden Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak TCG Anadolu'nun tank operasyonu testlerinin Altay ile yapıldığını paylaştı. Türkiye'nin savunma sanayi konusunda kat ettiği aşamada, Anadolu gemisinin tank operasyonu testlerinin başarı ile tamamlanmasıyla birlikte önemli bir başarı daha elde edilmiş oldu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, TCG Anadolu'nun testlerindeki yeni aşama hakkında bilgi verdi. Demir, paylaşımında, TCG Anadolu'nun bir testi daha geçtiğini dile getirerek şunları kaydetti. Anadolu gemimizin tank operasyonu testleri Altay prototipi ile başarılı şekilde icra edildi. Mekanize çıkarma aracı LCM ile askeri tersaneden alınan Altay tankı, önce Anadolu gemisine yüklendi, ardından yine LCM'ye alınarak sahile çıkarma operasyonu gerçekleştirildi. Bugün tamamlanan bu test ile projede önemli bir aşama daha geçildi. Her geçen gün bir adımı daha tamamlıyoruz ve Anadolu'yu envanterimize katmak için sabırsızlanıyoruz. İfadesini kullandı. Öte yandan, Modgovge ve Msbasfat arasında bugün imzalanan anlaşmaya göre Gürcistan'ın, NATO standartlarında zırhlı personel taşıyıcı alımını Türkiye'den yapacağı bildirildi. Gürcistan Savunma Bakanlığı anlaşmanın detayları konusunda bir paylaşımda bulunmadı. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.